Hey, what's up YouTube?
What's up? Today we are gonna go to the gym, work out in shoulders, abs, and legs.
İnşallah.
Inshallah.
Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır geldiğim UFC Fit'teyiz. So guys, Sam, what's up bro? Say hi, you're gonna be
I'm Tony's coach.
Here we go. Okay. Ali, what's up bro? How we doing guys? You guys gonna be famous tomorrow.
What's up?
<laughs> Let me show you around. Arkadaşlar spor salonu böyle. Evet ve koşu bantlarının olduğu yer. Boks yapılan yer. Yani boks eğitimi ve jiu-jitsu eğitimi de var burada aynı zamanda. Böyle bayağı büyük bir alan. Bir de burada grup aktivite yapıyorlar. Bayağı büyük bir spor salonu. Size soyunma odasını göstereyim size. Duş alma yerleri burada arkadaşlar. Dolaplar, lavabolar burada. Şöyle şuradan hemen hızlıca çıkalım. Etrafı göstereyim. Bu spor salonunun diğer güzel yanı aile olarak, aile olanlar için yani. Burada çocuklar, yani çocuklara spor zamanı bakacak bir entertainer şeyi var, odası. Kids Fit diye. Burada çocuklar eğleniyor. Burada kafesimiz var. Burada biz de güreş yapıyoruz arkadaşlar. Boks yapıyoruz bazen. Az önce gördüğünüz Sam'le. Onlar çoktan spora başladı bile. Aynı zamanda burada boks yapılan yer var. Bayağı büyük bir yer. Burada boks yapıyoruz. Dün akşam boks yapıyorduk dün burada. Şurası da hızlıca spor salonu. Şöyle göstereyim.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
What happened?
You fine?
What happened?
You fine?
You step on him?
No.
No. Fine, no.
I don't know.
His hand or anything.
What happened, bro?
I think his hand is.
Bro, you was like this, you push.
Huh?
Oh yeah.
Oh shit. Did I?
Yeah, I think he twisted his hand.
I don't know.
I didn't see.
Yeah.
It's okay, go over the footage when you get.
Don't worry about it.
Okay, yeah, don't go strong, yeah.
Just try like to, yeah.
Evet arkadaşlar, bugünkü sporumuzun sonuna geldik. Toplamda bir 6-7 dakika kadar güreştik Sem'le. Zaten videoda göreceksiniz, son anda eli burkuldu, o yüzden bırakmak zorunda kaldık. Videoyu burada sonlandırmak zorundayız. Şimdi inşallah ciddi bir şey yoktur, baktırmaya gideceğiz. Dediğim gibi bundan sonra videolar gelecek her hafta. Videoları çekeceğiz. Her idmandan sonra burada güreşimizi de yapıyoruz, boksumuzu da yapıyoruz. Haftada 3 gün 4 gün gelmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi bu şekilde.
Subscribe, like, And share the video.
Alright man. Alright brother. Şimdi bitirdik arkadaşlar. Eve gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.